Ben eski erkek arkadaşım tarafından tam üç gündür ölüm tehdidi alıyorum. Gidiyorum, şikayetçi oluyorum. Her yere başvuruyorum. Şahıs üç gündür evimi silahla basıyor. Bıçakla basıyor. Kesici aletlerle basıyor. Ölüm tehdidi savuruyor. Kapıdan ayrılmıyor. Ve savcılık onu serbest bırakıyor. Beni kurtarın ne olursunuz, ben ölmek istemiyorum. Kaç kere ifade verdim üç gündür, kaç kere ifade verdim. Üç gündür ben uyumuyorum. Ne olursunuz bana yardım edin. Benim canımı kurtarın ne olursunuz. Bana destek olun. Ben ölmek istemiyorum. Kadın cinayetlerine kurban gitmek istemiyorum. Üç gündür bu şahıs benim evimin önünden ayrılmıyor. Silahla, bıçakla, kesici aletlerle. Ben ölmek istemiyorum. Beni kurtarın lütfen. Ben ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum.